Mola Arası Oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ismim Adem. Yeni bir Stardew Valley bölümüyle daha beraberiz. Arkadaşlar videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, item kodları kullanarak en hızlı şekilde nasıl gelişebiliriz? Şimdi hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Şimdi hemen işimize koyulalım ve çiftliğimizi önce şu yaban otlarından falan, taşlardan, ağaçlardan temizleyelim arkadaşlar. Daha sonra da zaten e, kasabaya gideceğim. Ama dediğim gibi öncelikle sahildeki şu e, köprüyü onarmamız için üç yüz tane odun lazım bize. O yüzden bol bol odun yapmam lazım. Şimdi buraları güzel bir e, temizleyip ondan sonra da kasabaya gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda kasaba meydanındayım. Şuradaki soru işaretine baktığımız zaman bahar mevsimi bir, yıl bir ikinci günündeyiz arkadaşlar. Şimdi buradan e, insanlarla tanışmam gerekiyor. E, ben ama şuradan öncelikle bir çantayı alayım. Tamam, şimdi en büyük çantayı alacağım arkadaşlar. Ve bu şekilde e, çanta görevini yapmış oldum ikinci günde. Şimdi e, Egibil, Başkan ve Pierre. Tamam. Buradan e, nereye gidebilirim? Buradan demircinin yanına gidip e, bakalım orada alışveriş yap dediğimiz zaman biz maden alabiliyoruz mu? Ya daha doğrusu cevher alabiliyoruz mu? Onu aldıktan sonra benim amacım e, demirci Clint'i de üçüncü günde ya da dördüncü günde, çünkü maden elde ettiğim zaman arkadaşlar biliyorsunuz e, Clint geliyor ve bize fırın tarifi veriyor. E, bunu şey yapmayı sağlayacağım. Bakalım ama yapabilecek mi? Daha doğrusu gelecek mi? Maden çünkü şu anda kapalı. beşinci günde açılıyor. Buradan alışveriş yap diyelim. Şuradan arkadaşlar mesela kaç tane? E, yirmi beş tane alayım. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. yirmi beş tane de şey alacağım. Çünkü beş tane de e, siz söyleyin. Aletlerimi geliştirebiliyorum. Ve e, aynı zamanda şuradan yine yirmi beş tane alabiliyor muyum? E, yirmi bir, bir dakika. Bunu almasam mı? Çünkü kümesle yaptıracağım. Tamam. Kümeste param kalsın arkadaşlar. Ama e, yine gelecek olan param var gerçi ama yine de olsun. Şimdi Enerjim de yok şu anda. E, herhangi bir şey de yapamıyorum. E, o yüzden şimdilik bu kadar e, param da kalsın ve enerjimizi de uygun şekilde kullanmamız gerekiyor. Aynı zamanda şu elimdeki malzemeleri de götürüp şeye satayım. Ön, e, öncelikle Pierre'e satayım mı? Unuttum az önce satmayı. E, bayanlar bu arada şey jimnastik yapıyorlar. Şuradan şunları satalım. Çok az bir miktarda para karşılığında bunları satabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi şunlarla bir tanışalım bakalım. Jody, Caroline, Emily, Marnie, Robin. Tamam. Bunlarla tanıştık. Şimdi direkt evimize gidelim ve arkadaşlar ondan sonra da üçüncü güne uyanalım. Bakın ismimizi söylediği zaman envanterimizin e, üç tane nesne eklendi. Şurada ben size göstereyim. Yıldız kaydı meyvesi, hazine ve arkadaşlar balık eklendi. Efsane balık. Şimdi başkan ismimizi söylemedi. Neyse tamam. Biz buradan çıkalım ve e, aynı zamanda buradan sonra da Robin'e gideceğim. Robin'den de kümes yaptıracağım arkadaşlar. Üçüncü gündeyiz çünkü. Kümesimiz yaptırmamız gerekiyor. E, çiftliğimde şu hafiften de olsa buraları temizledim ama e, yine de ne kadar olursa olsun enerjimiz bitiyor. Ha şöyle yapabilirim isterseniz. Bakın onu da ben size göstereyim. Şöyle yıldız kaydı meyvesini kullanarak enerjimi fullleyebilirim ve bu şekilde e, kodu da kullanmış olurum ve hatta şöyle temizliğimizi yapalım. Daha sonra da enerjimiz tekrar bittiği zaman yine bu sefer Robin'e gidip ondan sonra da kümes yaptırırken muhakkak ismimizi söyleyecektir yani. E, bize odun lazım. Önce alışveriş yap diyelim ve e, bu arada kaç tane gerekiyormuş bakalım. üç yüz tane odun gerekiyormuş bize arkadaşlar ve yüz tane taş gerekiyormuş. Tamam, üç yüz tane odun alalım buradan. Tamam. Ee, yüz tane de taş, taşa ihtiyacımız var ama taş elli tane alsak bizde elli tane var mıydı taş? Kaç tane oldu? Tamam, tam yüz bir tane oldu. Şimdi buradan kümes inşa et diyelim. Çünkü bu kümesle biraz sonra çok işler yapacağız. Bayağı işimize yarayacak. Mesela şuraya kursun kümesi, yani fazla o kadar da şeye kurmasa gerek yok. Tamam.
Üçüncü kü-, günde kümesimizi bu şekilde yaptık. Şuradan tekrar, e, yıldız meyvesini kullanalım bir daha ve biraz daha enerjimiz artsın arkadaşlar. Arkadaşlar kuşun salonuna geldim. Şimdi buradan, e, şöyle on tane yakın bir şey alayım, içecek alayım. Bir tane salata alayım. Aynı zamanda arkadaşlar burada görmüş olduğunuz tarifler var. Bu tarifleri de alıp daha sonra da, e, yemek tarifleri olarak şey yapabilirsiniz. Bakın bu dilim maki her zaman bize lazım oluyor. Aynı zamanda şu biraz pahalı ama bunu da alacağım. Bu tarifi de alacağım. Ee, şimdi buradaki insanlara da hediye verip ondan sonra da bakalım isimlerimizi söyleyecek mi? Önce, e, bu arada arkadaşlar enerjim şu anda üçüncü günde iyice fullendi yani. Bakalım sonra başa kadar çıkacak. Arkadaşlar şu anda çiftliğimdeki ağaçları temizleyerek burayı da tarla yapacağım. Tamam. Bayağı bir temizlik falan yaptım. Ee, bu arada enerjim de bayağı bir düştü. Ee, bugün bu arada o sahildeki köprüyü de yapacağım. üç yüz tane odun karşılığında. Aslında odunum vardı ama ben unuttum onu yapmayı. Neyse şimdi buradan, e, enerjimizi fullememiz lazım. Şunu gel bakalım buraya. Enerjimiz şu anda fullendi. Kaldığımız işe devam edebiliriz. Aşağıda Robin kümesimi yapmaya devam ediyor. Tamam, yapsın o kümesimizi. Çünkü o kümes bize çok lazım olacak. Ve, e, özellikle, e, fiskiye yapımında bayağı bir, çünkü bize faydası olacak arkadaşlar. İridium fiskiyi almamız lazım. O sulama işlerini falan artık, e, elimizde değil de direkt otomatik olarak şeye bağlayacağız artık, otomatiğe bağlayacağız arkadaşlar. Şimdi buradan, e, ben şeye direkt gideceğim. E, siz söyleyin, sahildeki köprüye gideceğim. Oradaki, e, şeyi yapacağım. Siz söyleyin dediğim gibi, e, köprüyü onaracağım arkadaşlar. Size bahsettiğim yer buraydı. Şimdi buraya üç yüz tane odun verelim. Tamam, üç yüz parça odunum var zaten. Köprü tamir olsun. Tamam. Şimdi karşıya geçip ondan sonra da bakayım. Şurada deniz tarağıydı. Başka? Ha, şu var, mercan mı bu? Evet. Şu kestaneydi. Deniz kestanesi galiba. Gerçi bunlara ihtiyacım yok ama olsun. Yine de buraya gelmişken bunları alalım.
Arkadaşlar şimdi şunları bir satayım bakayım. Ne kadar para edecekler. Diğerleri dursun yanımda. Onları ben sandığa atacağım. Şu da şöyle dursun. Yıldız kaydı meyvem de dursun. Şimdi artık yatabilirim. Arkadaşlar, e, şu anda, e, ben bu parayı nereden kazanıyorum? Ben bu parayı genelde, e, şu efsane bir balıktan beş bin gold para ve aynı zamanda sandıktan da, e, beş bin gold para kazanıyorum. Hazine sandığından. Zaten on bin gold direkt oradan geliyor. Diğerleri önemli değil zaten. Arkadaşlar kümesim Robin halletti, yani bitirdi. E, şu anda burası dört kişilik, e, dört hayvan alacak şekilde yaptı burayı. Ben, e, sonra burayı büyüteceğim. Ama ondan önce şeye gideceğim, siz söyleyin, Marni'ye gideceğim ve artık, e, buradan iridium fiskiyelerimi almaya başlayayım artık kod kullanarak. Daha sonra da tarlaya ekin ekmeye başlayabilirim arkadaşlar. Bu arada, e, altıncı gündeyiz. Şuradan hayvan al dedikten sonra şimdi ha, aşağıdaydı bizim yerimiz arkadaşlar. Kümesimiz daha doğrusu. Şöyle tamam. Buraya şimdi iridium fiskiyenin kod numarasını yazacağım. altı yüz kırk beş tamam. Okey, okey, okey. Ve, e, bir tane iridium fiskiye aldım. E, ben üç dört tane da, e, dört tane alabiliyorum ama dediğim gibi kümesi büyüttüğüm zaman oradan, e, fazlasıyla on iki tane, e, tavuk alacak şekilde kadar ayarlayacağım kümesimi. E, şimdilik ben bu fiskiyelerimi alayım. Daha sonra da Robin'e gidip oradan kümesimi büyütmeye devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, e, fiskiyelerimi aldım. Şunu yanlış koymuşum ama tamam. Daha doğrusu, e, hepsini yanlış koydum. Şuraya koyacakmıştık ama ben bunları şey yaptım. Neyse şimdi hemen, e, Robin'e gideyim bakayım bir. E, Robin ne istiyor bizden kümesi büyütmemiz için? Umarım da bu saatte yetişebilirim ama inşallah, e, yetişebilirsem de son anda yetişeceğim.
Dur bakayım bir. Çiftlik inşası. Kümes dedik. Ee, buradan büyük kümes diyelim. dört yüz tane odun, yüz elli tane taş. O yap-, yaptırabiliyoruz galiba. Evet, yaptırabiliyormuşuz. Hemen şimdi kümesimizi sekiz tane hayvan alacak şekilde, e, Robin'e yaptıralım. Tamam. Bu işimizi de hallettik. Şimdi gidip bir de konuşayım Robin'le ben. Bakayım konuşacak mı benimle? Yok, bir şey demedi. Tamam, şimdi buradan ayrılabilirim artık. Arkadaşlar, eski meyve tohumunu almak için Marnie'nin yanına geldim. Şuradan kümesimizi işaretleyelim ve şimdi eski meyve tohumunu alacağım arkadaşlar. Eski meyve tohumu kaçtı? dört yüz doksan dokuz. Tamam. Bakalım kod numarası doğru muymuş? Evet. E, eski tohumları aldık arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, bir videonun da bu şekilde sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, e, kodlar hakkında eğer ki sorunuz olursa ya da herhangi bir kod numarasını isterseniz yorumlar kısmına yazmanız yeterli. Eğer videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yeni bir Stardew Valley bölümüyle daha görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.